Merhaba arkadaşlar. GD'den hoş geldiniz. Bugün bir video oyunda daha beraberiz. Bugün Eyes The Horror Games çekiyoruz. Gerçekten çok korkunç bir oyun. Gerçekten şu anda tırs tırs Yusuf Yusuf oldum. Oyuna bir göz attım şöyle ufak. Gerçekten korkunç. Ya mesela küfür edersem hiç kusura bakmayın. Ya da argo kelime kullanırım, salak falan. Hiç özür dilerim bu kelimelerden dolayı ama gerçekten çok korkunç oyun. Aha. Daranza. Böyle bir yere geldi. Aha, ben tekrar buraya girmişim. Açtık bunu. Bakalım şimdi buralara girelim. Oo, burası çöplük gibi la. La Ice neredesin la? Ice'dan, oha, merdiven altından geçmek uğursuzluk derler ama dur bakayım kenarından geçelim. Adam mısın oğlum? Lan! Lan! O neydi öyle? Adam mısın oğlum dedim çıktı. Demek ki adammış. Adammış yani. Adammış. Çok korktum arkadaşlar gerçekten. Acayip korktum. Bir daha burada başlıyoruz. Abi gitmek <laughs> istemiyorum. Arkadaşlar gördünüz zaten yaratığı. Bu videoyu burada bitirelim olur mu? Ha, demek ki merdivenin altından geçecektik. Bu durumda merdivenin altından geçmenin uğursuz olduğu konusu çıkmıyor. Ya merdivenin yanından dahi geçmeyin arkadaşlar. Kim bilir altından geçseydik ne olacaktı? Ya ben map'i değiştirmek istiyorum ama ya. Cıvık cıvık sesler çıkarıyor bu yine. Kimsin la sen? Kimsin la sen? La amca. La bu bana bir yerden tanıdık geliyor da şimdi. Şşt, kimsin? Arkadaşlar gördünüz zaten yaratığı. Ben bu yana gitmeyeceğim. Adam mısın Ice? Adam mısın lan? Bakın. Yine bu merdiven. Altından geçtim bu sefer. Ben burada saklanacağım. Ice. Orada!
Gitmeyin. Gitmeyin. Ne hüngür ediyorsun lan? Ya. Adam mısın lan? Ne a? Ne a? K mi? K nerede lan? Çiviymiş lan bu. Anahtar diyoruz biz de. Bu ne? Woohoo! Bir şey kazandık. Ben gözüm kapalı gezeceğim. Gerçekten şu anda gözüm kapalı. Bilmiyorum, belki sapıtıyor muyum? Şu anda çıktı yine. Çıktı, çıktı, çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda burada görmüş olduğunuz terden ölüyorum. Bu oyunu oynamayın. Ya oynayın. Ama bezinizi altınıza giymeyi unutmayın. Oynamayın bu oyunu. Ya da bunu iyisi yap. Bir şey yap. Run yazınca koşun. Ya da kapatın. Yani kapatın. Oynamayın oyunu, tavsiyemdir. Altıma yapıyordum. Of. Oo. Arkadaşlar Ice The Horror oyununda görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.